He?
Orası 13.
Tamam, çık ona, kay ondan.
Nereden çıkıyor?
Şuradan bak, kadınların çıktığı yerden. Emirhan bak. Sonra şuna bineceğiz. Abi oradan kayacak. Abi şundan da kayacak. Sen şimdi bundan kay. Sonra da ona çıkacağız hadi. Gel. Gel gel, görüyorum. Aferin. Hadi gel şimdi diğerine gidelim. Bak şuradan birlikte çıkalım, gel. Evet buradan. Emirhan. Bekle abla geçsin abla. Heh, tamam gitmiş, hadi gel. Bekle beni, bekle gör. Bak göreceğim. Hadi kayarken göreceğim seni. Evet. Sonra bir daha gel. Uf, çok hızlı kaydın. <laughs> Bu ne böyle? Ne kadar hızlıydı. Oo, gel gel. Aferin. Teşekkür ederim. Aferin. Ay. Ha.
16.
Evet.
15'e dakika. 15'e dakikası. Bir yarım saat daha var zaten.
Gel, bekliyorum. Tamam. Gel gel. Hadi.
Anons geldi.
Boş ver onu. Dur dur. Woohoo! Gene hızlı bir iniş. Ne oldu kız, düştün mü? Huu! Hadi 1, 2, 3. Huu! Uf! Al getir, al getir. Tamam. İtfaiye. Wow, İtfaiyeci Masal yangın söndürüyormuş. Nereyi söndürüyorsun? Yanan evi mi? Bence de söndürmelisin. Bakar mısın? İtfaiyeciler yetişememiş ve Masal itfaiyeci de yardıma gelmiş.
Söndü ateş.
Vay, çok güzel. Yangınları söndürüp kedileri kurtarıyoruz. Evet, şimdi o suyla çabuk. Çabuk bu taraftaki evi de söndürelim. İtfaiyeci amcaya yardımcı ol. Aferin sana.
Bu da bitti.
Başarılı bir operasyona daha imzasını attı Masal. O tarafta gel. Aa, gel. İtfaiyeci çabuk. Yangın söndürüyoruz. Hadi git. Kardeş de orada. Evet hadi. Hoş geldiniz. Hadi al bir daha git. Al bir daha git. Huu. Hop, yavaş. Huu. Hoş geldin. Geleceğim, bekle. Huu. <laughs> Hadi bir kere daha. Ben görmedim çünkü. Merhaba Masal, hoş geldin.